Antalya'da çıkan yangında müstakil ev alev alev yandı. Edinilen bilgiye göre, yangın, Kepez'de Sütçüler Mahallesi'ndeki müstakil evde çıktı. Çatılı evden dumanların yükseldiğini gören durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Yapının ahşap olması nedeniyle alevler kısa sürede büyüyerek tüm evi sardı. Alev topuna dönen evi gören vatandaş büyük korku yaşadı. Evin çatısının yangın sonucu yıkıldığı anlar kameraya yansıdı. Evde zaman zaman patlamalarında yaşandığı duyuldu. Yangın diğer evlere sıçramadan Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü. Yaralananın olmadığı yangında ev kullanılamaz hale geldi. Yangın anı ve yaşananlar vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı.